Selamünaleyküm.
Evet.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Ne yapacağız lan sen?
Buz kırma oynayacağız.
Ne oynayacağız?
Buz kırma.
Yenen kimle oynayacak?
Hatta bunlar yani buz. Bu da atı.
At. Ha, buzun içine atı düşüren kaybeder.
Evet.
Önce abinle oynuyoruz.
Yere düşüren atı kaybeder.
Evet. Önce abinle oynuyoruz. Sonra siz, yenen senle, tamam mı? Kabul mü?
Kabul.
Senin de yerine anneyle.
Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Tabii ben yeneceğim için problem yok. Hadi başla. <laughs> Evet, çok güzel. Çok güzel. İstediğim taktikler bunlar. Evet.
Ben de hemen geldim.
Geldin mi? Şimdi abini bak nasıl yeniyorum, izle.
Baba çok yakın. Şunu, şundan da vurabilirsin aslında.
Tamam, ona vurayım, al. Vurdum.
Şu tarafından vuracağım baba.
Evet, diğer tarafına vursan daha iyi.
Böyle bu taraf. Anam! Anam, orada ne oluyor? Orada ne oluyor öyle? Aman Allah'ım.
Atımız düştü. At devrildi.
Dur, düşmedi daha. Tamam.
Düşmemişti ama.
Burada kalsın. Kabul mü?
Evet.
Şurası kabul mü?
Kabul.
Tamam. Devam.
Ben vurdum baba.
Ben de vurdum. Bir hile hurda döndü ama bakalım.
Baba sen kazanacaksın.
Ben kazanacağım tabii.
Şimdi tutuyorum baba.
Ben kazanacağım tabii. Başka kim kazanacak?
Şimdi göreceğiz baba.
Beyaz. Sağ beyaz Asel'den, evet.
Sen beni kandırıyorsun ya.
Hayır, yavaş yaparsan onunla kazanırdın.
Ay.
Ben sana dedim.
Baba gerçekten.
Ha, dokuz. Dokuz.
Asel dur.
Ya kandırdınız beni. Ne diyorum ya?
<laughs>
Şuna vursam.
O el ele gitti.
O daha çok götürecek.
Ay.
Kaybettin.
Ha?
Kaybettin. Kaybettin. Biz kazandık.
Kaybettim ya. Tamam, Asel, Asel de Yiğit o zaman.
Tamam.
Hadi abini yen bak. Ben yenildim, sen yen, tamam mı?
Tamam babası için yeneceğim.
Benim için yen.
Hadi.
<laughs> Ne böyle yapalım ya? Benim için yen. Gücünü göster buna. Göster bakayım. Gücünü göster bir.
Bak.
Yenecek misin abini?
Koltukta göstereceğim.
Ha, bak ya.
Bak ya.
Göster.
Evet.
Şu koltukta göstereyim.
Göster hadi gel, bu koltukta göster hadi. Oğlum. El sallanıyor kız, yavaş vur. Tamam gel, tamam çok güçlüsün gel. Evi salladın ya. O kadar da gücünü göster demedik yani.
Bak.
Aha.
<laughs> Gerçekten Asel'cim hep sallanıyor.
Tamam gel hadi. Abine ya.
Gerçekten mi anne?
Evet.
O kadar gücüm mü var?
Kaslarını göster bir kaslı. Şuraya gel şuraya. Şuraya kaslarını bir göster bak, gücün var mı? Bakayım. Bakayım. Ekrana göstersene bir. <laughs>
Hmm.
Tamam gel. Sakin ol Rambo. Gel tamam. Sakin ol kızım. Tamam yeneceksin. Güçlüsün, anladık.
Uçuyorum hatta ben bildiğin.
Hadi abin hazırlıyor, sen otur.
Hadi gel şimdi hazırlan gel. Yorma kendini. Sen lazımsın bana gel.
<laughs> Babam, senin işçi biraz.
He. Aha.
Şimdi görüşeceğiz. Asel Hanım.
Tamam Asel.
Sılam, sılanma bakın. Çok güzel.
Evet başlıyoruz hadi gel. Şimdi sıra sende. Benim için yen bak bunu. Tamam mı? Bu abinden bu, bu abinden öcümü al.
Başlıyorum.
Tamam.
Hadi.
Evet, sıra sende.
Tamam alacağım baba.
Hadi. Sana güveniyorum kızım.
Ben de.
Kendine güveniyor musun?
Evet.
Bu abin de hep yanındakine vuruyor.
<laughs> Hayır.
Hile yapıyor. Yavaş bekle. Vur kızım, vur kızım, vur. Vur kızım.
Hızlı vur.
Aferin, böyle temkinli oyna kızım.
Babacığım hesaplarım şu anda senin düşüreceğini gösteriyor.
Böyle dikkatli oyna Asel, tamam mı? Gaza gelme. Evet. Evet hadi kızım. Evet. Aferin vur.
Yavaş vuracağım.
Hızlı vur hızlı.
Vur vur. Hı. Nasıl gidiyor? Gidişat?
Güzel gidiyor.
Hı? Abi de düşürüyor ama.
Senin için güzel.
Oo, çok temkinli oynuyor bunlar. Vay, taktik oynuyorlar.
<laughs>
Evet, Asel'den bir atak geldi. Abisi sarsıldı.
Oo.
Yiğit'ten de aynı şekilde. Asel en güvenli buldu. Yiğit de buldu.
Oo, Yiğit var ya kenarları salıyor Asel düşürsün diye.
Oo Asel. Asel yapma. Evet aferin kızım. Son anda vazgeçtin.
İkili düştüm.
Oo o da. Evet Asel güzel bir yavaş, acele etme kızım. İyisin. Hayır.
Aa!
Hepsini düşürdük kızım. Ben sana bu kadar güvenirken neden öyle bir hata yaptın?
Baba hangisine vuracaktım?
Bir tane başka vursaydın keşke. Olsun be.
Hadi şimdi yer değişin, abinle şey sen babanla oyna.
Yapacak bir şey yok. Abin ikimiz de yendi.
Hadi.
Bu sefer senle biz yapalım ya.
Bakalım babanı yenebilecek misin?
Hadi bakalım.
Ulan yenilen,
Yenerim.
Yen.
yenilenler yapsın. Ben de yenerim seni.
Yenen benle on- oynar. Hadi bakayım.
Senin gücün mü benim gücüm mü? Hı? Göreceğiz.
Göreceğiz bakalım.
Hadi gel bakalım.
Şunu şuraya atabilir miyim?
Tabii ki.
Sonuçta çok yere.
Hadi gel bakalım. Tokmağı kafana yersin. Lak.
Sen yersin.
Yiğit sen hızlı yapsana, annem onları yapamazdı.
Tamam.
<laughs> Sen yersin diyor ya.
Sen yersin.
Tokmağı kafana yersin.
Takalım.
Tak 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 yaparım sana. Acıdı ya.
Oh.
Ne var?
Acıtıyor mu?
Evet.
Oy.
Anne dedim ister misin?
Yok. Hadi yardım edin.
Ha, sen ne göreceksin? Geçti geçti tamam. Geçti geçti. Zaten yalandan vurdum böyle yalancıktan vurmuştum.
Yani minik vurdun yani değil mi?
Ha, minik minik. Sen şimdi hızlı vursak olsam hızlı vursam şöyle gelir mesela. Tamam. <laughs>
Korkutuyorsun.
Şöyle gelir mesela.
Tamam.
Şöyle iner.
Öyle vurulmaz ki değil mi kızım?
Evet.
Acır acır. Evet.
Ben küçücük yerlerinde bana bırakın.
Sana bırakayım al. Bir tane de sana bırakayım hadi. Hadi yap. Aşkım. Babacık babacık. Tamam.
Bu da um, bu yedek.
Bu yedek. Şu at buranın. Hop hop hoppa hoppala cuppa.
Babacığım.
Hadi bakalım kim yenecek şimdi bakalım.
Pardon.
Yer değişin.
Ha?
İkiniz.
Asel sen Yiğit'le yer değiştir bakalım. Sen oradan.
Hı.
Evet.
Gözükmüyorsunuz annem bunda.
Evet. Tamam hadi bakalım. Bismillah. Başladım. Ben de bunu.
Babam benim taktiğimi oyna.
Tamam. Saldırı taktiği yapacağım. Yakınlardan.
Yiğit de Asel de seni yendi.
Kim? Asel'le daha yeni oynuyoruz hadi.
Ha pardon. Yiğit ikisini de mi yendi? Evet evet.
Evet. Şimdi Asel'i yeneyim de görsün.
Asel ben seni tutuyorum.
Ben bir tane buldum sağlam.
Hadi kazanacaksın hadi.
Nasılmış? Nasılmış?
At şimdi uçacak kendiliğinden.
Nasılmış? Uçan at.
Hani uçaktı?
Aha. Şimdi göreceksin sen.
Babam.
Al.
Asel dikkat et.
O benim Asel. Ne oldu? Kurnaz.
Babam.
Oo.
Şu.
Emin misin lan?
Eminim.
Baba şuna vur.
Ama bu tarafıyla vur.
O biraz.
Bu lan. Ay az kalsın gidiyordu. Bu beni kandırıyor bak.
Asel abin tarafı.
Oo.
Oo, baba. İçin iyice zorlaştı.
Bu mu?
Bence de o.
Son kararın mı?
Şu şu baba şu.
Bu mu?
Bence de o.
Evet evet Asel'in dediği Asel'in dediği.
Bence de o. Bence de o.
Ay aha.
Aa!
Şimdi seni işte yiyeceğim seni şimdi.
Asel beyaz. Asel beyaz.
Dedim.
Ha, ben de buna vururum.
Evet o beyaz. Asel yavaş. Hayır o sayılmaz o sayılmaz.
Aa!
O
Tamam.
Evet.
sayılmaz.
Evet daha
Aa düştü. Tamam tamam.
Kaydı. Ana, o da
Düştü tamam, sıra bende.
babam mavi.
Ha?
Beyazın yanındaki mavi.
Bu mu?
Evet. Yavaş vur baba, o tarafıyla vurursan düşer.
Ha? Ulan gidiyor. Beni kandırdı gene ya.
Dur dur git.
Dur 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 bırak.
Yiğit bırak.
Ay.
diğer tarafıyla vur baba. Öyle.
Ay.
Aa!
Asel sen kazandın. Aa, o senin kazanmanı istiyordu.
Anne.
Ben de kızımın kazanmasını istiyordum. Gel öpeyim. Tebrik ederim kızım. Beni yendin. Gücünü gösterdin. Tebrikler.